Ben size çölyak hastalığını anlatmaya geldim. Hiç duydunuz mu aranızda çölyak? Tamam, ben size bu hastalığı tanıtmaya geldim. Belki aranızda çölyaklı arkadaşlarınız vardır, çevrenizde olan vardır. Kısaca ilk başta bir video ile size bu hastalığı anlatacağım. Sonra da ben kendim bir şekilde size bu hastalığı tanıtacağız.
Bulunan her çocuk kadar meraklı ve her mutlu kız kadar mutluymuş. Ancak küçük bir sorunu varmış Duru'nun. Midesi sık bulanır, cildinde döküntüler olur, karnında şişlik olurmuş. Kahvaltının üzerinden saatler geçmiş olmasına rağmen en ufak bir açlık hissi taşımıyormuş ve Duru ne görsün? Guguk kuşu yerine geçmiş şapkalı bir tavşan. Tavşan dışarı çıkmış ve Duru'ya bir anahtar vermiş. Duru hayretler içinde elinde bulunan anahtara bakıyormuş. Tavşanın bahsettiği yeri çok merak etmiş. Kullanarak kapıyı açmış. İyi ama demiş, bu kapıdan içeri ayağımı bile sokamam ki. Derken saatin kapağı açılmış ve içinden bir parça ekmek fırlamış. Duru ekmeği almış, ekmeğin üzerinde beni oku yazı kazanır. Gluten çölyaklılar için zararlı bir proteinmiş. Duru glutensiz ekmek parçasını bir lokmada yutmuş. Kapı bir anda büyümüş, büyümüş ve durmuş. Duru yerden kalkarken kendisine hoş geldin demek için yaklaşan Pepe'yi görmüş. Seni burada görmeden kol kola girmiş ve başlamışlar şarkı söylemeye. Miden bulanıyorsa, iştahın hiç yoksa, ağrıların pek çoksa en iyisi bir doktora. Gluten yok bir daha. Çölyak, çölyak. Hadi Duru, doktora. Çölyak ince bağırsağımızın gluten denilen proteini hiç sevmemeli. Adım Duru değil. Duru ermiş sağlığına, selam olsun tüm çölyaklılara. Bir sonraki öyküde buluşmak üzere.
Şimdi bizim hayatımızı devam edebilmemiz için bir beslenmeye ihtiyacımız var, değil mi? Her gün hepimiz uyanıyoruz, kahvaltı yapıyoruz, öğle yemeği yiyoruz, akşam yemeği yiyoruz ve vücudumuz onu sindiriyor. Niye? Yaşamımızı devam ettirebilmemiz için, koşabilmemiz, arkadaşlarımızla oynayabilmemiz için bir beslenmeye ihtiyacımız var. Şimdi bu hastalıklar, yulaf gibi besinlerin içinde bir protein adı verilen, gluten adı verilen bir proteinimiz var. Bu protein bu ince bağırsağa zarar veriyor ve böylelikle çölyak hastalığı meydana gelmiş bulunuyor. Ve özellikle eğer ki anne ya da babası çölyaklı biri varsa kendisinin çölyak olma olasılığı riski diğer arkadaşlarına oranla daha fazladır. Diyoruz ve bu Kıvrımlı yapılı o protein girdiğinde bozuluyor. Yani böyle dümdüz hali alıyor. Aldım mesela, dedim ki ekmek yedim ya da cips yedim. İçinde gluten adı verilen bir protein var. Bu ince bağırsağın bu yapıları sayesinde aslında vücudumuz emilimi sağlıyor. Sağlamıyor yediğim, yani emilim ne demek? Yediğim bir şey vücuduma yarar sağlamıyor. Kullanılan mamanın türünün aslında bağırsağın yapısını bozmasından dolayı kaynaklanabileceği ya da mesela günlük bizim almamız gereken bir protein değeri var. Bunun fazlasını, yani gluten miktarını aşıyorsam yine o bağırsaktaki yapıları bozacağımdan kaynaklanabilir. Ameliyat geçirdim, bunun etkisinde benim bağırsaklarımın yapısı bozuldu. Yine bundan da kaynak. Gerekiyor ki acaba ben çölyaklıyım değil miyim? Diyelim ki ben yedim bir tane gluten içeren beyaz ekmeği, bir kalp bozukluğu, bu gibi durumlarım da meydana geliyor ve en önemlisi de ben onu yiyorum vücuduma uzun süre, yani uzun süre dediğim en az bir hafta 10 gün ya ben ishal oluyorum kendi vücut yapıma göre ya da kabız oluyorum. Balon balon vücudum su oluyor, susuzluk yaşıyorum ve vitaminler, bazı vitaminler vücudumda eksik oluyor ve kansız oluyorum. Demir eksikliğim oluyor. Bu da çok fazla bir yorgunluk yaratıyor. Bu gibi belirtilerin tabii hepsi bir tanesi varsa ben çölyağım değil, en az 5-6 tanesi sizde görülüyorsa siz annenize ya da okul idaresine, hemşiresi varsa bu gibi belirtileri söylediğinde sizi doktora yönlendirecekler. Doktora gittiğinizde zaten bu saydığım sizde belirtilerden bazıları varsa doktor bey ya da hanım size gerekli testleri yapacaktır.
Ben Hacer Kaval, Yüksekova Çölyak Glutensiz Beslenme Derneği Başkanıyım. 9 Mayıs Çölyaklar Haftası olduğu için bu ay boyunca bu etkinliğimizi yapmayı çalışıyoruz. Çölyak farkındalığını oluşturmak istiyoruz. Bugün de İlçe Sağlık Müdürlüğümüzden taleplerimiz doğrultusunda bize diyetisyen doktorumuz Nurcan Hocam'la beraber öğrencilerimize çölyaklığın farkındalığını tanıttık. Şu an 3A sınıfında çölyak hastası olan kızımın 3 yıldır bu okulda farkındalık olarak hep ayrı beslenme yaptığı için de bugün kızıma sürpriz olarak arkadaşlarıyla beraber hep beraber Çölyak Glutensiz Beslenme Derneği olarak onun yanında olduğumuzu, çölyak hastalarımızın yanında olduğunu ve çölyak farkındalığını gerçekleştirmek için arkadaşları da kızıma bir sürpriz yapmışlar. Hep beraber 3A sınıfında glutensiz bir beslenme gerçekleştiriyoruz. Ve 3A sınıfındaki Feyza hocama da teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca müdürümüze de, sayın müdürümüze de çok teşekkürlerimizi bize desteklerinden dolayı ediyorum.
Hayır.
Markette de glutensiz yiyecekler satılıyor. Glutensiz çikolata, glutensiz fıstık, glutensiz un, glutensiz kek.
Ben çölyak hastasıyım. Bugün çölyak haftası. Arkadaşlarım bunu bildiği için, bana eşlik ettiği için teşekkür ederim.